Ordu'nun Perşembe ilçesi Sırakovancı mahallesinde çıkan yangında 94 yaşındaki Emine Güngör alevlerin arasında kalarak hayatını kaybetti. Yangın rüzgarın etkisiyle büyüyerek iki evi kullanılmaz hale getirdi.
Evin içerisinde öbür tarafa duman basından dolayı kurtaramadık, içeri giremedik.
Edinilen bilgiye göre Güngör'ün sobasını her gün yakan oğlu yangın sırasında Fatsa ilçesindeydi. Şiddetli rüzgar sobadan çıkan duman ve kıvılcımları geri püskürterek yangına neden oldu.
Evet, öbür tarafa geçemiyoruz. Alt taraftan dahi üst tarafına geçemiyoruz, alt tarafına geçemiyoruz.
Yangına ilk müdahaleyi çevre sakinleri yapmak istese de yoğun duman ve alevler nedeniyle başarılı olamadılar. İtfaiye ekipleri yangını kontrol altına alırken Emine Güngör'ün cansız bedeni otopsi için hastane morguna kaldırıldı.
Bizim geldiğimizde içeri girmeye çalıştık. İçeri girilmiyordu. Duman rüzgar vurduğundan dolayı öbür kapının önüne doğru duman rüzgar geliyordu. Rüzgar geldiğinden dolayı içeri giremedik. İçeride ilk etapta sesi vardı. Daha sonra içeri giremedik.
Perşembe Belediye Başkanı Cihat Albayrak, ilçede 4 gün içinde çıkan 3. yangının en acı bilançoyla sonuçlandığını belirterek aşırı rüzgar felaketi büyüttü, İlçemizin başı sağ olsun dedi.
94 yaşında Emine teyzemiz evinde. Tabii aşırı rüzgar var. Sobanın geri püskürmesiyle beraber. İlçemizin başı sağ olsun. Kalanlara sabır diliyorum ben.
Yangının ardından Perşembe Kaymakamı Fatma Turhan Keser de olay yerinde incelemelerde bulunarak taziye mesajlarını iletti. Yangının kesin çıkış sebebiyle ilgili jandarma ekipleri çalışma başlattı.